Evet sevgili arkadaşlar, A'dan Z'ye eğitim setimizde taban aritmetiği konusunun konu anlatım testlerinden test 7 ile sizlerle beraberiz. Bu testimizde farklı tabanlarda çarpma işlemini göreceğiz. Hatırlarsanız 5'te toplamayı görmüştük. 6. testimizde çıkarmayı görmüştük. Şimdi 7. testimizde çarpma işlemini el atacağız. Hemen bakıyoruz. Ne diyor bize? 5 sayı tabanını göstermek üzere 5 tabanında 3, 2, 4 sayısı ile 5 tabanında 1, 4 sayısının çarpımı nedir? Hemen düzgün bir şekilde bakın. 6, 6 yazıyorum şöyle. Yani çok düzgün yazamasam da idare edin artık. Hemen çarpıyorum. Öncelikle normalde yaptığımız çarpma işlemi aklımıza gelsin. İşte 128 9'a işte 29'da falan çarpılsın. 9 kere 8 72 diyoruz. 2'yi yazıyoruz. Elde var kaç? 7 değil mi? Onu da aslında arkadaşlar onluk taban olduğu için ona bölüyorsunuz. Buradaki bölüm eldeniz oluyor. Kalanı ise getirip yazıyorsunuz. Aynı mantıkla devam ediyoruz. Şimdi toplamada da yapmıştık hatırlarsanız. 4 kere 4 16 değil mi? 16 yazılmaz. 5'lik tabanda olduğu için 16'yı 5'e böldüm. 3, 1. Bakın kalanı getirdim yazdım. Elde var 3. Bunu unutmuyoruz. Elde var 3. 4 kere 2 8. 3 de elde vardı 11. Hemen 11'i 5'e bölüyoruz. 2 defa bakın kalan bir kalanı getirdim yazdım. Elde var 2. Bakın bunu unutmuyoruz. Bu elde. Hemen tekrardan çarpıyorum. 4 kere 3 12. Elde var 2. Ne yapar? 14. 14'ü 5'e böldünüz. 2 defa kalan 4. Bakın kalanı yazdım. Sonra getiriyorum. Bakın ne yapıyorum? Eldeyi buraya yazıyorum. Gayet kolay. Bakın. Zaten bu testimiz hep bu sorularla dolu. 1 kere 4 4. En kolay da 1. Hemen yazıp geçiyorsunuz. 1 kere 2 2. 1 kere 3 3. Şimdi bakın ne yapacağız? Dikkat edin. Aynı şekilde beşlik tabana göre toplama yapacağız. Hemen 1 yazdık. 1 4 daha 5. 5'i 5'e böldük bakın. Hemen artık aslında bunları zihinde yapmamız lazım. 0. Elde var 1. 1 4 daha 5. 2 daha 7. 7 7 5 tabanında nasıl yazılır? Hemen kafadan bölelim. 7'yi 5'e böldük. Bakın 2 elde var 1. 2 3 daha 5. 1 daha 6. 6'yı bölelim hadi. 5'e böldük bakın 1 kalanı yazıyorum. Sonra getiriyorum buradaki eldeyi yazıyorum. Demek ki benim çarpmamın sonucu neymiş? 1, 1, 2, 0, 1. 5 tabanında diyoruz sevgili arkadaşlar. Gayet kolay.
Devam edelim. Ya bu şeyden daha kolay. İşte ben bunu onluk tabana çevireyim. Onluk tabana çevirdikten sonra ikisini çarpayım. Sonra bir daha beşlik tabana çevireyim. Değil mi? Ondan çok çok daha kolay. Geldik buraya. 7 tabanında bir çarpma işlemi yapacağız. Hemen kalemimizi alalım. 6 5'miş. Diğeri 4 6'ymış. Değil mi? Hemen çarpıyorum bakın. 6 kere 5 30. 37 tabanında nasıl yazarım ben? Hemen bakıyorum. 7'ye böldüm 4 defa 2. Değil mi? Bakın kalanı yazdım. Burası neydi? Elde. 6 kere 6 36. 4 de elde. Değil mi? 4 de elde 40. 40'ı hemen ne yapıyorum? 7'ye böldüm. 5 defa 35. Bakın kalanı getirdim yazdım. Sonra neyi yazıyordum? Eldeyi. Dikkat edin. Burası 552 oldu 7 tabanında. Bir önceki soruda bakın yaptım ama güzel belirtmedim size. Bir basamak kaydırıyoruz. Normal çarpmadaki gibi. Hemen geldik buraya. Siyah yapalım şimdi kalem. 4 kere 5 20. 20'yi 7'ye böldüm. 2 defa kalan 6. Bakın bir basamak kaydırdım. Yazdım 6'yı. Elde var 2. Burası eldeydi. 4 kere 6 24. 2 de elde 26. 26'yı bakın 7'ye bölüyorum. Böldüm. Bölüyorum. 3 defa değil mi? 21 5. Bakın hemen 5'i yazdım. Eldeyi de getirdim. Şuraya yapıştırdım. Burası da 7 tabanında. Toplayalım bakalım. Kırmızı yapalım kalemimizi. 2. Aynen indirdim. 5 6 daha 11. 11 7 tabanında nasıl yazılır? Kafadan bölebiliriz aslında. Değil mi? 4 kalır. 1 var elde. Hemen 4'ü yazdık. Elde var 1. 5 5 daha 10. 1 de elde vardı. 11. 11 7'ye böldüğünüz zaman yine bakın 4 kalır. Elde var 1. 1'i hemen getirdik. Buraya yazdık. 3 1 daha 4 diyoruz. Toplama konusunda sıkıntısı olanlar arkadaşlar test 5'e bakabilirler. Test 5'te toplama, farklı tabanlarda toplama işlemini ele almıştık. Evet, işlemimizin çarpma işlemimizin sonucu 7 tabanında 4 4 4 2 diyoruz. Şimdi bakın. Normalde siz atıyorum 73 sayısıyla 10.000'i çarpsanız, 10.000 demeyelim de 1000 diyelim. Ne yaparsınız bakın? 73'ü yazarsınız, sonuna 0 0 0 getirirsiniz. Doğru mu? Aynı mantık bunlarda da geçerli. Eğer 1000 ise mesela 1 ile başlıyorsa 13 5 tabanında değil mi? Bunu neyle çarpıyorsunuz? 1 0 0 0 ile 5 tabanında. Yapmanız gereken sadece şu 13 0 0 5 tabanında diyoruz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Tamam. Tabii 2, 3, 4, 5 olunca değişecek bu olay. Hocam ben bunun ispatını isterim. İlla istiyorsan yapalım yani. Ne yapalım? Öğrenci istiyor.
Şu 5 tabanında 13 5 tabanında çarpıyorum. 3 kere 0 0, 3 kere 0 0, 3 kere 0 0, 3 kere 1 3. 1 kere 0 0, 1 kere 0 0, 1 kere 0 0, 1 kere 1 1. Hemen yazıyorum bakın 0 0 0 3 1. Alt alta topladım artık 5 tabanında. Olay bu kadar arkadaşlar. Tabi bunlar neden bilmemiz gerekiyor? Bu tür şeylerden arkadaşlar bakın vakit kazanırız. Tamam mı? Yani kolay soruları ne kadar hızlı çözebilirseniz sizin orada arttırdığınız zamanlar zor sorular için bakın bir avantajdır. Onun için kolay sorular, ya soru geldi işte kolay yaparım böyle üzerine titreye titreye değil. Kolay soruyu nasıl daha hızlı çözerim? Bunu düşüneceksiniz. Evet, bu kadar edebiyattan sonra bir sonraki sorumuza geçelim. Hocam şimdi dediniz siz biraz önce, ben hemen sonuna sıfırlara koyar geçerim. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ona dikkat edin. Hemen çarpıyoruz bakın. 400. Yani 400 demek lazım aslında. 3 2. Dikkat edin, sırasını aynen yazıyorum. Çarpma. Bunu şurada yapmak lazım bakın bu parantezi aslında. Ben hani daha rahat görelim diye böyle yapıyorum. Hemen başlıyorum çarpmaya. 0, 2 kere 0, 0, 2 kere 4, 8. 8 5 tabanda nasıl yazılır? Bakın kalan 3. Hemen 1'i getirdim yazdım. Geldik buraya 3 kere 0, 0, 3 kere 0, 0, 3 kere 4, 12 değil mi? 12'yi hemen 5 tabanda nasıl yazarım bakıyorum. 2'ye böldüm. Kalan 2. 2'yi getirdim. Sonra ne var? Elde var. Hemen eldeydi getirdim yerine yazdım. Dikkat edin, hep bir basamak kaydırıyorum. Üçüncü bir çarpma olsa bir basamak daha kaydıracaktım. Normal çarpmalık gibi. Şimdi alt alta topluyorum. 0, 0, 3, 3 ve 2 diyoruz. Ne oldu bakın? 5 tabanında. Değil mi? 5 tabanında 2, 3, 3, 0, 0 oldu diyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Burayı 4 gibi düşünün. Çarpıp sonra sonuna 2 0 da getirebilirdiniz. Sonunda sıfırlar varsa. Yani 4 ile bunu çarpardınız. <clears throat> Evet, bakalım sıradaki soruda ne var? Sıradaki soruda bizi tekrardan bir eskiye döndürüyor. Toplama ve çıkarmayı bir öğrenin diyor. 1. Burada şunu yapabilirsiniz. 4 tabanlı bir toplama yaparsınız. 4 tabanında bir çıkarma yaparsınız. Değil mi? Sonra ne yaparsınız? Bunları çarparsınız. Olay 1 bu. Olay 2. Hocam bu şuna benziyor dersiniz bana. Dersiniz ki hocam bu A artı B ile, bakın buraya A, Buraya da B dersek A artı B ile A eksi B'nin çarpımıdır bu. O zaman ben bunu A kare eksi B kare diyebilirim. Onun için ben bunu onluk tabana çevirip yapacağım. Bunun onluk tabandaki karşılığı bakın. 4 kere 3 12, 2 daha 14'tür. Yani 14'ün karesi eksi. Burası nedir? Buna bakalım. 1 3 4 kere 1 4 3 daha 7. 7'nin karesi. Veya direkt yerine yazarak 14 7 daha 21 çarpı 14'ten 7 çıktı 7. Böyle de yapabilirsiniz bakın. 147 mi oluyor bu? Böyle yapabilirsiniz bu soruları. Şimdi şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Hocam niye böyle yaptınız? Biz toplama çıkarma şunu öğrenmiştik. Eğer soru böyle çok rahat çözülebiliyorsa sizin işte bu tabanda toplama, bu tabanda çıkarma çok uğraşmanıza gerek kalmayabilir. Mesela sonucu eğer şeyde isteseydi. Onluk tabanda. Tamam mı? Bunu da onun için belirtmiş olayım özellikle aklıma gelmişken. Şimdi yapalım işlemimizi. Toplayalım bunu. 13, 4 tabandaydı değil mi bu? 4 tabanda topluyorum. Şöyle bir 4 olduğunu belirtelim. 2, 3 daha 5, 4 tabanında 1'e denk gelir. Elde var 1. 3, 1 daha 4. 1 de elde vardı 5. 5'i 4'e böldüm bakın 1 kaldı. 1 de elde. Hemen toplamımı yaptım. Değil mi? Hemen çıkarmamı yapayım. 3, 2, 1, 3. 2'den 3 çıkmaz. Kime gittin? Komşuya gittin. Komşunun tabanı 4. 4 olduğu için dörtlük alacaksın. Aldım bir dörtlük. 4, 2 daha 6. 6'dan 3 çıktı. 3 yaptı mı? Burada 2 kalmıştı bakın. 2'den 1 çıktı. 2. Bu da 4 tabanında. Hemen bunların çarpma sonucunu istemiş. Hemen çarpalım. 4 tabanında 2, 3 diyelim. 4 tabanında. Hemen çarpıyorum bakın. 3 kere 1 3, 3 kere 1 3, 3 kere 1 3. Çok kolaymış bu. İkileri de çarptığımız zaman herhalde 2 olur değil mi? Evet. Topluyorum bakın. 3 direkt indi. 3, 2 daha 5. 4 tabanında 5 nasıl yazılır? 1 elde var 1. Hatırlıyoruz değil mi? Çözdük o kadar soru. 1 kalanı yazıyoruz. Burası eldeydi. Elde var 1 dedik. Bu tarafa gitti. 3, 2 daha 5. 1 de elde vardı. 6. 6'yı 4'e böldük. 2 kaldı. Elde var 1. Bakın elde var 1. 2, 1 daha 3. Demek ki işlemin sonucu buymuş diyoruz. 10 tabanında sorarsa bu şekilde hızlıca yapmak daha iyi. Ama aynı tabanda sorarsa bu şekilde yapmamız daha iyi olabilir işlem yeteneğimize göre. Tabii ki baktık yapamıyoruz. Çevir onluk tabana çöz. Öyle çok kafa da yormaya gerek yok. Geldik buraya. Şimdi bu sayının 25 katının 5 tabanındaki yazılışı. Hocam ben bunu işte onluk tabana çevireceğim, sonra çarpacağım, sonra 5 tabana çevireceğim. Yapabilirsin, zevk senin ama ben daha kral çözmek istiyorum. Bunun 25 katını alacağım. Hocam o zaman şöyle yapabilir miyim?
5 tabanda bunun altına hocam 25 yazayım. Hayır, hayır, duymamış olayım. Toplamada da buna dikkat etmiştik değil mi? Ne yapıyorduk? Buradaki sayıyı madem aynı tabanda istiyor 5 tabanına çeviriyorduk. 25'i 5 tabanına çeviriyorum. 5'e böldüm 5 defa, kalan 0. Bir daha 5'e böldüm. Bir defa 5'ten 5 çıkardım 0. Bakın bölümü işaretledim. Tersten yazıyorum. Tersten neye denkmiş? 1, 0, 0'a. Yani bu sayı ile benim neyi çarpmamı istiyor? 1, 0, 0'ı. Doğru mu? Bu kadar. Bunları çarptığımız zaman ne olurdu arkadaşlar hatırlayın. Hemen ne yapıyorduk? Pratik olalım biraz. Sonra sıfırları çakıp geçiyorduk. Doğru mudur? Sonuç bu kadar. Bakın böyle yaptığınız zaman, hızlı bir şekilde çözdüğünüz zaman bu soru ne kadar kolay oldu. Denemede bütün arkadaşlar bunlarla uğraşıyor. Hocam böyle de şöyle de şöyle de böyleydi. Yok öyle bir şey bakın. İşi bildikten sonra taban aritmatiğinde kolay kolay çok zor sorumuz yok diyerek biraz gevezelik edip dersimizi bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum sevgili arkadaşlar.